Çok yakın artık, öyle öyle görünüyor ki yani biz tabii otuz Nisan demiştik ama yani en kötü Mayıs'ın ikinci haftasından itibaren galiba artık insanlar tatil sezonunu açacaklar, değil mi? Öyle görünüyor.
Ya şu an görünen tablo o. Mayıs'ın ikinci haftası, ya Mayıs'ın sonu gibi diyelim buna Ersoy Bey. Mayıs'ın sonu gibi özellikle e, Ramazan Bayramı ile beraber aslında çifte bayram yaşayacağız. E, Sayın Bakanımız da bunu dile getirmişti. Özellikle Sağlık Bakanımız inşallah Ramazan Bayramı çifte bayram olur diye. E, iç pazarda bir hareketlenme olacağı kesin. E, sinyaller bu yönde gidiyor ve bugünkü kabine toplantısından da aslında bu, bu tarz bir e, sonuç bekliyoruz biz turizmciler olarak. Çünkü e, öncelikle burada Sayın Cumhurbaşkanımıza ve Sayın Ekonomi Bakanımıza bizzat teşekkür etmek istiyorum. Çünkü yapılan ekonomik teşvikler turizm anlamında cidden bu sürede sektörümüzün ayakta kalmasını sağladı. E, tabii burada artık e, hep e, denir ya, önce bir kriz yaşandığında bir sıcaklığı hissedilir. Şu an bu sıcaklığı atlattık. Artık bundan sonra neler yapılabilir ve süreci nasıl e, aktif edebiliriz, tekrar start verebiliriz? Herkes bunu düşünmeye başladı. E, güzel haberler sadece Türkiye'den değil, işte Almanya ile konuşuyoruz. Oradan da aynı şekilde güzel haberler alıyoruz. E, İspanya'dan da güzel haberler alıyoruz. Ama dediğim gibi bizim tarafta baktığımızda Türkiye olarak e, iç pazar anlamında, yani iç turizmin Ankara'daki e, misafirlerimizin Antalya'da ağırlanması veya dönüyorum işte İstanbul'daki misafirlerimizi Çeşme'de ağırlamak adına e, Mayıs sonu itibariyle hazırlıklara başlanıldı denilebilir.
Peki hazırlıktan kastımız ne? Şimdi yani normal şartlarda hani o, yerleri temizlersiniz. İşte efendim eksik e, yiyecek içecek varsa onları takviye edersiniz. E, havuzu da bir temizlersiniz. Sezon açılır ama bu sene öyle olmayacak galiba. Bu sene yeni yeni başka bir şey bekliyor değil mi yani şu anda?
Yani bu sene e, kesinlikle aslında yeni bir sürece alışıyor turizm sektörü de. Tabii burada bu yeni dediğimiz noktada şu, az önce Ramazan Bey de güzel ifade etti. Restoranlarda işte iki metre mesafeyle aranın olması. Ki bizim hep uzun konuştuğumuz ve dile getirdiğimiz işte açık büfelerin artık minimum düzeyde <coughs> gerekirse de olması. İşte hizmet yapan
Açık büfe zaten eskiden beri problemdi değil mi yani şey sektör için? Yani israf konusunda da öyle, hijyen konusunda da öyle, her alanda açık büfe zaten eskiden beri problemdi değil mi?
kesinlikle ya şurada yanlış bir e, kargaşa var Ersoy Bey, onu da düzeltmek isterim. Biz her şey, insanlar her şey dahil dediğinde direkt aklına açık büfe geliyor. Açık büfe, açık büfe sadece her şey dahilde bir hizmet şeklidir. Yani restoranda her şey dahili alakart da yapabilirsiniz veya set menü de yapabilirsiniz. Yani burada insanların kafasında açık büfe olmazsa her şey dahil olmaz e, düşüncesi oturuyor. Bu yanlış bir düşünce. Buna açıklık getirmek isterim. Ama dediğiniz gibi yani işte açık büfede yaşanan problemler vardı. Sağlık ve hijyenle alakalı yaşanan problemler vardı.
Ha, açık büfe olmaz da şu olabilir mesela, yani e, yine işte e, misafiriniz gelir, işte diyelim ki şeyin önüne, banko mu diyorsunuz neyse onun önüne gelir.
Bundan
Hangi yemekleri isteyeceğini söyler. Arkada bir görevli o yemekleri ona verir gider yani. Bu da bir hizmet türüdür yani, değil mi yani?
kesinlikle, kesinlikle.
Kesinlikle, kesinlikle katılıyorum Ersoy Bey. Ya burada önemli nokta, en önemli olaylardan bir tanesi de odaların servis şekli. Çünkü biliyorsunuz ki turizm sektörü, otelcilik sektörü özellikle oda sattığımız bir sektör.
Doğru.
Orada çeşitli çalışmalar var. Odaların bir gün dinlendirilmesi, iki gün dinlendirilmesi, üç gün dinlendirilmesi, yani bir check-in yapıldıktan sonra iki gün, üç gün, bir gün şeklinde. E, tabii bununla ilgili çalışmalar henüz sürüyor. E, İnşallah bugün bu iyileşme sürecinde e, neler yapılacağı ile ilgili Sayın Bakanımızdan da e, güzel ve pozitif bir açıklama bekliyoruz. Çünkü biz turizmciler olarak e, hep şunu söyledik. İlk etkilenen sektör turizmdir. Ama ilk bu e, olaylar bir tarafa döndüğünde de ayağa kalkan sektör turizmdir. Umarım Mayıs sonu itibariyle bizim beklentimiz o yönde. Sektör tekrardan yavaş yavaş ayağa kalkacak. İlk beklentimiz sektörün yüzde otuz toparlaması. yüzde otuzluk bir toparlamayı.
Önce iç turizmde.
İç turizmde evet. Arkasından da e, ikinci tarafı da şu, Temmuz bir itibariyle yurt dışı uçuşlarını bekliyoruz. E, belki bir, bir iki haftalık bir sarkma olabilir. <coughs> Ama Temmuz ayı itilibarinde de e, biz Antalya'ya e, inşallah yurt
Ağustos hareketli olacak yani. Ona en kötü Ağustos'un hareketli olacağını biliyoruz galiba. Bulut Bağcı, çok çok teşekkür ediyorum.
kesin.
Sağ ol, var ol katkıların, değerlendirmelerin için.